Merhaba sevgili öğrenciler. Bursluluk hazırlık serimize devam ediyoruz. Ders sekizinci dersimizdeyiz. Bu derste zaman ölçme, tarihlerde toplama çıkartma nasıl yapılır, saatlerde toplama çıkartma nasıl yapılır, bunların üzerinde duracağız. İlk şeyimizle başlayalım konumuzla. Zaman ölçme birimleri nelerdir? Zaman ölçme birimlerimiz arkadaşlar, bir dakikanın altmış saniye, bir saatin altmış dakika, bir günün yirmi dört saat, bir haftanın yedi gün, bir ayın otuz gün, bir yılın üç yüz altmış beş gün ve bir yılın elli iki hafta olduğunu biliyoruz. Bunları hatırlayamıyorsak bir yere not alalım, mutlaka karşımızda bulunsun. Hocam bazı aylar otuz, bazı aylar otuz bir gün dediğinizi duyar gibiyim. Burada bir soru çözümlerinde bütün aylarımızı şu anda arkadaşlar otuz gün üzerinden kabul ediyoruz. Bir yılı da üç yüz altmış beş gün olarak ele alacağız. Bu şekilde işlemlerimizi yapacağız. Şimdi geldik. Zaman ölçmede toplama çıkartma yaparken tarihlerde arkadaşlar, bakın burada gördüğünüz gibi yılı en başa yazıyoruz. Ortaya ay ve en sağda gün yazılıyor. Bakın sağ tarafta gün olacak, ortada ay, en başta yıl olacak. Bunu ters yazarsanız her şey birbirine girer karışır arkadaşlar, dikkat edin. Şimdi günleri topluyorum. yirmi, onda otuz ve toplamda burada otuz beş gün oldu arkadaşlar. Şimdi geldik. on ay, dokuz ay daha. Burada on dokuz ay oldu. iki bin yirmi beşteydik arkadaşlar. Yıl olarak iki yıl daha geldi. Yıl iki bin yirmi yedi olmuş oldu. Şimdi diyeceksiniz hocam bir ayda otuz gün var. otuz beş gün olmaz. Şimdi burada ayımızı otuz artı beş şeklinde ay- ayırıyorum. otuz demek elde bir demek arkadaşlar. Bu elde biri, yani bir aylık olan dilimi yan tarafa ay olarak vereceğim ve günü buraya yazacağım. beş gün olarak ele aldım. Eldeki biri arkadaşlar aya verdim, on dokuzdu. Burası yirmi ay oldu. Şimdi yirmi ayı da arkadaşlar on iki artı sekiz diye ayırıyorum. Neden? Bir yılda on iki ay var. Fazladan sekiz ayımız buraya yer almış. Fazlalık sekiz ayı buraya yazıyorum. on iki ay demek bir yıl demek olduğu için bu yılı da elde olarak yan tarafa verdiğimde iki bin sekiz yüz yirmi sekize gelmiş oluyorum toplama işleminde. Bakın ayları on iki üzerinden alacağız. on iki ve katları elde bir olarak yıla vereceğiz. Günleri otuz üzerinden alacağız. otuzun üzerindeki günü buraya yazacağız. otuz ve katlarını elde alarak yan tarafa bir ay olarak ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde işlemimizi yapıyoruz. Bir tane de çıkartma yapalım.
iki bin yirmi beş sıfır beş yirmi beşten iki bin on ikiyi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın yedinci ay yirmi yedinci günü. İşlemlerimi eldeli olanlardan seçtim. Zaten normal direkt çıkanları rahat bir şekilde yaparsınız. Şimdi yirmi beşten yirmi yedi çıkmaz. Yan taraftan alacağım. Bakın yan taraftan ne alıyorum? Bir ay alıyorum. Bir ay otuz gün alıyorum. Bir ayı buradan aldım. Burada dört ay kaldı mı? Şimdi getirdiğim otuzu bu elli beşin üzerine ekle, yirmi beşin üzerine ekleyeceğim. Yani otuz artı yirmi beş şekliyle olacak. Ve burası elli beş oldu. elli beşten yirmi yediyi çıkarttım. yirmi sekiz kaldı. Geldik aylara. dörtten yedi çıkmaz. O zaman yan taraftan on iki ay alacağım. Yani bir yıl alacağım. Bir yılı buradan aldım. iki bin yirmi dörde indi. Şimdi aldığım bir ayı arkadaşlar on iki ayı buraya ekleyeceğim. Yani on iki artı dört şekliyle ekleyeceğim. O zaman burası ne oldu? on altı ay olmuş oldu. Şimdi on altıdan yediyi çıkartıyorum, dokuz kaldı. yirmi dörtten de on ikiyi çıkarttığımda on iki kalmış oldu. Yan taraftan tekrar söylüyorum. Eğer aylardan günlere alırsak otuz gün, yani bir ay alıyoruz. Yıllardan aylara alırsak bir yıl, yani on iki ay elde almış oluyoruz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. on iki ay ve otuz gün şeklinde elde alıyoruz yan taraftan. Devam edelim. Saatlerde toplama çıkartma yaparken bu sefer mantığımız yine aynı. elli üç, on iki daha altmış beş oldu. kırk altı, on dokuz daha burada da altmış beş oldu. on iki, iki daha on dört oldu. Şimdi arkadaşlar altmış beş, altmış saniyeden fazla mı? altmış saniyeden beş fazla. altmış saniyesi bir dakika eder. Bu eldeki bir dakikayı yan tarafa vereceğim. Burada ne kaldı? beş saniye kalmış oldu. bir dakikayı buraya verdim. Ne oldu? altmış altı dakika oldu. altmış altı dakikayı da altmış artı altı olarak ayırıyorum. Bu altmış dakika bir saat ettiği için eldeki bir saati yan tarafa gönderiyorum ve ben burada altı dakika fazlalığımı buraya not alıyorum. Eldeki bir saat on dörde eklendiğinde on beş saat olmuş oluyor. on beş saat altı dakika beş saniye. Bakın mantık aynıydı. Burada ne yaptım? Topladım. altmış ve katları elde olarak geçiyor. Kaç tane altmış var? Bir tane. Bir dakikayı yan tarafa elde olarak veriyorum. Buradan bakın bir dakika verdim. Neden? altmış saniyem vardı. Burada da altmış dakikayı geçen her bir zamanı alta yazıyorum.
altmış dakikayı o da bir saat olarak yan tarafa elde olarak veriyorum ve üzerine ekleyerek toplamamı bitiriyorum. Diğer bir işlemimiz çıkartma işlemi. Yine eldeli bir işlem yapıyorum. Bakın şimdi yirmi beşten otuz yedi çıkmaz. Yan taraftan dakika alacağım. Kaç dakika alacağım? Evet, altmış dakika, yani bir dakika alacağım. altmış saniye olacak. altmış saniyeyi buraya getirdim. altmış artı yirmi beşten burası ne oldu arkadaşlar? seksen beş. Artık seksen beşten otuz yediyi çıkartabilirim. kırk sekiz saniye. Geldik buradaki dakikalara. yirmi dörtten otuz yedi çıkmaz. Elden bir saat alacağım ve burada yirmi üç saat kaldı. bir saatim ne demekti arkadaşlar? altmış dakika demekti. altmış artı yirmi dört dakikadan burasının seksen dört dakika olduğunu buldum. seksen dörtten otuz yediyi çıkarttığımda kırk yedi dakika kaldı. yirmi üçten yirmi ikiyi çıkarttığımda da bir saat kalmış oluyor. Eldelerimizi tekrar hatırlayalım. Bu tarafa gelirken bir dakika alıyoruz ve buraya altmış saniye olarak geçiyor. Buradan bir saat alıyoruz ve buraya altmış dakika olarak ekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çıkartma işlemimizi de gerçekleştiriyoruz. Yapalım bir işlem. Bakın burslulukta bu şekilde bir soru gelmiş. Gişeden giriş yapan bir araç on iki lira sabit ücret ve aracın otoparkın gişesinden geçtiği andan itibaren her bir dakika için otuz kuruş ücret ödenmektedir. Aracını bu otoparka park eden Burak, otoparkın gişesinden çıkarken seksen dört lira ödemiş. Burak'ın aracı otoparkta kaç saat kalmıştır? Şimdi girişte ödediğimiz on iki T L'yi önce bir çıkartalım. yetmiş iki T L'lik biz liralık bir ödeme yapmışız. yetmiş iki lirayı kuruşa çevirirsek arkadaşlar ne yapıyorduk? Yüzle çarpıyorduk. yedi bin iki yüz kuruş olmuş. Bu kuruşu otuza bölüyoruz. Kaç tane? yetmiş ikinin içinde otuz iki defa var. iki kere otuz altmış. Buradan on iki kaldı. sıfır aşağı. yüz yirminin içerisinde dört defa var. dört kere otuz yüz yirmi. sıfır kaldı. Buradaki sıfırı da getirip buraya yazdığımızda ne oldu? iki yüz kırk dakika oldu. iki yüz kırk dakika kaç saat eder? altmışa böleceğiz. iki yüz kırkın içerisinde altmış dört kere var. dört kere altı yirmi dörtten. Demek ki otoparkta arkadaşlar dört saat zaman geçirmiş. Evet, bu şekilde de karşımıza sorular gelebiliyor. Şimdi ben size bir şey söylüyorum. Bugünün tarihini üste yazın. Kendi doğum tarihinizi altına yazın arkadaşlar. Kaç yıl, kaç ay, kaç gündür yaşadığınızı şimdi bulmanızı sizden istiyorum.
Arkadaşlar anlayamadıysanız baştan videomuzu bir daha tekrar edin arkadaşlar. Çok faydalı olacaktır. Aynı işlemleri bir kez daha yapmaya çalışın. Ben çözmeden işlemi yazın, kağıda yapın. Sonra benimle beraber tekrar çözün. Ümit ediyorum video faydalı olmuştur. Videoyu arkadaşlarınıza da önerin, onlar da faydalansınlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki konumuzda dikdörtgenler konusuyla devam edeceğiz. Hepinize başarılar dilerim.